Herkese merhabalar. Her gün yeni bir Cumhuriyet rekoru. Dünkü videomuzda <laughs> Ağustos'ta size palto giydirecekler dedim. Ağustos'ta palto giydirmenin mecazi anlamdaki açıklaması nedir? Korkunç vergiler. Son bir haftadır buna ağırlık verdik. Deniyor, dolaşıyor dediğimiz yere geliyor. Bu parasal genişlemenin sonu ağır olan halka oluyor. Bir gecede ansızın gelen bu zam, zamlar doğalgaza, akaryakıta. Peki ne olacak şimdi? Dolar düşecek mi? Yani böyle değişik bir kafalar var yani. Artık piyasa iyice yavaşlayacak, dolar düşmeyecek. Sizin içerideki realdeki yaşadığınız enflasyon yüzde üç yüzlere giderken Türkiye Cumhuriyet tarihinde aylık bazda en yüksek enflasyon rakamı Ağustos'ta açıklanacak. Ağustos ayında açıklanacak. İçinde bulunduğumuz Temmuz ayı enflasyon rakamlarına baktığınızda küçük dilinizi yutacaksınız. TÜİK'in enflasyonunda bile Temmuz enflasyonu anormal yüksek gelecek. Bizim bir tezimiz değil bu. Bu hayatın gerçeği. Her zaman söyleriz. Türkiye ve Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde dolar enflasyonu, enflasyon doları azdırır. Şimdi bizim bu yıl için beklediğimiz otuz üç lira rakamının ne kadar gerçekçi olduğu nasıl aşikar değil mi? Bazen o kadar büyük hatalar yapılır ki hataların üstünü örtmek için vatandaşı gereğinden fazla yüklenilir. Her geçen gün geç kalmışlığın bedeli. Her şey bir sebep olabilir. Rusya ile aramızın çok iyiyken birdenbire kötü gitmesi akıllara bu taşı getiriyor. Avrupa Birliği'ne yakınlaşmak, Rusya'ya uzak, uzaklaşmak, Rusya'ya yakınlaşmak, Avrupa Birliği'ne uzaklaşmak. İşte İsveç'in NATO üyeliği falan böyle baktığınız zaman söylenenler başka, uygulamalar başka, faizler artmayacaktı, faizler artacak dedik. Ya ben hayatta şunu öğrendim. Siyaset herkesin yapabileceği bir zanaat değil. Ne diyorsanız tersinizi, tersini yaptırıyor ama ona rağmen halk gene alkışlıyor. Şimdi bu seçimlerden önce yaşanan parasal genişleme, seçim kazanmak için harcanan paralar, kaşıkla verilenin dozerle geri alınması, daha büyük fakirlik, daha büyük yoksulluk. Ben şeyi merak ediyorum. Ağustos ayında açıklanacak Temmuz ayı aylık enflasyon rakamları. Peki enflasyonun yıl sonu yüzde yetmişlere seksenlere hep söylüyorum. Bu zamlar, bu işte otomobillerde çift vergiler, noter masraflarının çift kat, her şeyi yüzde yüz arttırmış.
Kalkıyorsun doğalgaza yüzde bilmem ne kadar zam yapıyorsun. Yetmiyor, akaryakıta bir gecede yedi lira zam yapıyorsun. Akaryakıta yapılan zam her şeyi olduğundan çok daha yüksek fiyatlara getirir. O zaman şöyle bir yorum yapabiliriz. Bir hafta önce beş litrelik ayçiçek yağını üç yüz elli lira rakamını görebileceğinden bahsetmiştik. Şöyle bir kelime kullanalım. Bu üç yüz elli lira, üç yüz elli lira rakamının beş yüz liraya kadar yolu var. Tüm mal ve hizmet gruplarında her şeyin fiyatı yükselecek. Mal ve hizmet gruplarındaki modern ekonomiye dayalı e, sistemlerde e, artan fiyatlar her halükarda doları da yükseltecek. Yani sıkı para politikası yok. Merkez Bankası faizi beş puan on puan yükseltir en fazla. Getirsin. E, bağımsız analistlerin görüşleri yirmi. Ben beşte ben koyayım, yirmi beş gelsin, otuz gelsin. Enflasyon nedir hocam sizin? Yani TÜİK'te yetmiş. ENAG'ın Ağustos ayında açıklayacağı Temmuz aylık enflasyon rakamları çekirdek tarafında. Ya hocam yaşanan ve hissedilen enflasyon yüzde iki yüzün üstüne doğru gidiyor. Farkında mısınız? Bu üç yüze vurduğumda ben şimdi ara ara duyuyorum. Artık doların beli kırıldı. Dolar aşağı yönlü hareket edecek. Doların kontrolü sende değil ki. Doların kontrolü yabancıların elinde. Yabancılar sana bu enflasyonda bu kurdan gelirim. Diyorlar para girişi var. Bir bakıyorum iki yüz yetmiş milyon dolar. Aa ne büyük para. Bir bakıyorum Körfez'den üç milyar beş milyar dolar para. Vay be. Ya bu ülkenin resmi nüfusu kaç? Gayri resmi nüfusu kaç? Sosyolojik tarafta siz Türkiye Cumhuriyeti'ndeki otomobil sayısının nüfusu karşılama oranına bakın. Hollanda gibi küçücük bir ülkenin veya hadi şeye gidelim, Almanya'ya gidelim. Almanya gibi orta büyük ölçekli, yüz ölçümü belli bir oranda olan fakat iki yüz bin kilometre karede daha büyüksün. Almanya'daki otomobil sayısına bak. Yani bazı şeylerin talebi kesilmez ya. Nüfusun artıyor ya. Fazla nüfusun var. Aşırı insan kalabalığı var bu ülkede. Bu ülkede İstanbul'un resmi nüfusu kaç, gayri resmi nüfusu kaç? Sosyoloji. Sosyolojiye baktığın zaman arz talep tarafından da ekonomi içine koyduğun zaman bu talebi karşılayacak üretimin ve ithalatın yok maalesef. Deliler gibi ithalat yapmamıza rağmen talebi karşılayacak paramız da yok. Şimdi ne diyorduk? Hep söylerim. Net dış borç ödeyiciliği. Biraz araştırın. Net dış borç ödeyiciliği konumundayız biz senelerdir.
Çok borcumuz var. Bu borcu karşılayacak paramız yok. I M F de bizi kurtaramaz. Biz Arjantin'den iki aydır enflasyonist yukarı yönlü hareketlerde, devallerde, her şeyde enflasyonumuz Arjantin'den son iki aydır hızla yukarı gidiyor. Bugün bir şey daha kesinleşti. İki ay daha en azından Arjantin'in ötesine geçeceğiz. Yani dört aylık periyotta Arjantin'den daha yüksek bir enflasyon yaşayacağız. Arjantin'de çok kuvvetli enflasyon var ama tangosu var, dansı devam ediyorlar ve insanlar bunu kanıksamış. Arjantin'in çok büyük toprakları var. Arjantin bir tarım ülkesi. Arjantinliler aç kalmaz. Peki biz ne yapacağız? Gıda çok büyük bir sorun olarak karşımızda. Mesela şunu da garanti edebilirim. on beşli yumurtalar otuz beş kırk liralardan altmış liralara, bir kilogram mevsiminde domates, ben kırk lira elli lira dediğimde bu herif ne anlatıyor dediklerinde şimdi altmış liranın üstüne çıkacak. Her şey karayolu, deniz yolu taşımacılığı, hava yolu taşımacılığı, enerji tarafında gelen bu yüksek zamların, vergilerin, enflasyon üstünde, hayat pahalılığı üstünde anormal etkisi olacak. Mehmet Şimşek gariban halka vurdu. Mehmet Şimşek sermayeye dokunmadı diyorum sadece. Kapitalizm çok acı, çok. Arkadaşlar kapitalizm var ya, adamın anasını ağlatır. Bir de bunun vahşisi. Ya, kapitalizmin dini imanı da yoktur. Vahşisi Allahsızdır, ben o kadarını söyleyeyim. Vahşi kapitalizmi dibine kadar yaşayacaksınız. Öngörülerim gayet tutarlı. Ağustos ayında palto giyeceksiniz. Mecazi anlamda. Böyle benzetmeler yapıyorum. Bazı arkadaşlar şaşırıyor. Bu arada videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Biz kanalımızı hızlı bir şekilde elli bin ve üstüne taşıyacağız. Ardından yüz binlere ulaşacağız. Çünkü eşyanın tabiatına uygun hareketlenmeler başladı. Deliler gibi para bastık, ithalatı patlattık, elimizde dolar yok, çok fazla dolar borcumuz var. Körfez gezileri, işte NATO gezileri, İsveç'in NATO'ya alınması, Rusya ile iyi olan ilişkilerin bir miktar gerilmesi, BOTAŞ olayı değil mi? Yani bu vergilerin belki parmağı vardır Putin'in. Putin'in de bizden alacağı var. Herkes de bir anda parasını isterse zaten bu işler olmaz. Bizim BOTAŞ'ın sahi ne kadar borcu var yani?
Veya biz doğalgaz bulmuştuk. Bir ayda bedava doğalgaz kullandık. Şimdi o bir ayın bedelini bir yılda yüz ay olarak mı ödeyeceğiz? Gelirleri oranda artmıyor. Ben her zaman bir kelime söylüyorum. İnsanlar şaşırıyor. Sen yanlış düşünüyorsun. İşte asgari ücrete zam geliyor. İnsanlar iki ay kadar rahat ediyor. Ondan sonra enflasyon oluyor. Hayır ya. Asgari ücrete yapılan zam açıklandığı anda on bir bin dört yüz doksan gibi rakam yuvarlayalım. on bir buçuk olsun. Bu adam Ağustos ayında bu ara bu parayı alım gücü olarak yedi bin lira olarak alacak. Kiraları da dedikleri gibi yüzde yirmi beş artmış. Değil mi yani? İnsanlar geçinemeyecek. İnsanlar sosyolojik, sosyal olarak büyük sıkıntılara düşecek. Mesela her gün her şey fiyatının hızla yükseleceği bir ortamda sen mal ve hizmet gruplarında fiyat artışlarını yavaşlatmak için piyasaya vermiş olduğun para miktarını sert bir şekilde durdurdun. Ee, demek ki çok zor durumdasın. Senin için demek ki enflasyon kale alınmıyordu. Evet, belli oranda işsizlik rakamı sayısının üstüne kesinlikle çıkartıl-, çık-, çıkılmasını istemiyordu. Ve şirketler şimdi hiç kredi bulamıyorlar. Bankalar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yirmi Temmuz'da açıklayacağı faiz kararı sonrası kredi musluklarını biraz açacaklar. Ama bugün birebir faiz, bir lira alıyorsun, iki lira ödüyorsun. Ve şimdi on iki ayda bire bir nokta bir falan olacak, bire bir nokta iki olacak değil mi? Ha, kredi kartları vesaire. Yani diyeceğim şu, üç gün güzel yaşıyorsun ama üç yüz altmış üç gün ananı ağlatacaklar mı oluyor yani değil mi halk dilinde? Bana soracak olursanız sizin enflasyonunuz her zaman söylediğim gibi çok yüksek. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde değil, dünyanın tüm ülkelerinde, G yedi ülkeleri dahil açıklanan enflasyon rakamları aldatmacılarla dolu. Amerika Birleşik Devletleri açıklamış olduğu enflasyon rakamının iki katı enflasyonu yaşıyor. Fakat biz açıklanmış olan enflasyon rakamının kırk baz alırsak dört katını yaşıyoruz. yüzde yüz altmış. Sadece bugün akaryakıta gelen yedi liralık zam yıl sonu TÜİK'te minimumda altmış olan beklentimi seksene çıkarttığını size söylemek istiyorum sadece. Peki enflasyon artarsa ne olur? Doların gidişatı hangi yönde olacak? Tabii biliyorum en çok merak ettiğiniz konu. E çok merak ediyorsanız söyleyeyim. Arkadaşlar, Birleşik Devletler'deki resmi enflasyon rakamıyla Türkiye Cumhuriyeti'ndeki resmi enflasyon rakamlarını korele edelim. Şu anda bile otuz liranın üstünde rakamlar çıkıyor. Ayrıca sadece dün gece yarısı gelen akaryakıt tarafındaki, doğalgaz tarafındaki Cumhuriyet tarihinin bir gündeki en yüksek vergi artışları. İşte sadece o da değil. Vergiler tüm yönlü geliyor. İşte vergiler hepsi çift kademeye geçti. Muhtasar vesaire. A'dan Z'ye her şeyin fiyatı arttı. Bunların hepsi enflasyona neden olacak. Artık öyle şeyleri sıkıntılı durumdan çıkartmaya çalışıyor. Ne, net dış borç ödeyiciliği, ödemeler dengesi krizi. Sana her şeyi verirler ama bu ekonomi konusunda sermaye sana parayı zor verir abi. Para zor gelirse onu bulmak için daha büyük bedel ödersin, daha büyük devaller yaparsın. Bu hükümet eğer seçimlere altı yedi ay kala böyle bir şeyi göze almışsa durum benim sandığımdan da daha vahim. Politika faizini bu denli geriden ve yavaş arttırıp bir de üstüne deval yapıp o devalin kur üstündeki yukarı yönlü hareketlerini vatandaştan geri çıkartmak için aynı oranda vatandaşa deval yapıp yedi lira birden akaryakıt fiyatlarını yukarı çıkarttığında senin para politikanı yöneten insanların zaten çok basit bir şekilde bir beş on dokuz litre damacana suyun altmış yetmiş liraya çıkacağını, bir kilo domatesin elli liraya altmış liraya çıkacağını, bir kilo mevsiminde hıyarın kırk kırk beş liraya çıkacağını, kışın bir kilo havucun yüz liraya, ya böyle acayip acayip rakamlar yani. Böyle garip geliyor değil mi arkadaşlar? Ama göreceksiniz yani. Yani, ya şöyle örnek verelim. Ben seviyorum ayçiçek yağı ile ilgili yorum yapmayı. Ayçiçek yağını işte dedik üç yüz elli liraya alamayabilirsiniz. Vallahi bu rakam dört yüz beş yüz liralara çıkacak. Böyle bir durumda bu e, doların devaline vatandaşın bu şekil bir devalle karşılık verildiğinde de sadece yabancıların hoşuna gidecek adımlar ama yabancı da senin enflasyonun daha da yükseleceğini ve daha yüksek kur, kur tarafından e, otuz beş liralardan, otuz altı liralardan, otuz liranın çok üstündeki rakamlardan senin ülkene giriş yapacağı. Bir de bu gelen para hızlı bir şekilde gelecek, hızlı bir şekilde gidecek. İşte sıkıntı büyük yatırıma gelmiyor, fabrikalar açılmıyor. Senin fonlarına geliyor, borsana geliyor, büyük fonlar geliyor. Ya da aptalmış şimdi on dokuz liradan sonra ne dediler size? İşte ya artık doğru para politikalarına dönülür. Mehmet Şimşek geldi, eyvallah.
Kur gitsin gitsin yirmi olsun, yirmi bir olursa yirmiye geri düşer. En vicdanlısı yirmi üç rakamını telaffuz etti Atilla Hoca. Ondan sonra ne dedi abi? yirmi ikilere geri çekilir. Herkesin fikri, herkesin düşüncesi. Ama makro iktisatta değişmeyen bir şey var. Geriden gelen enflasyon var. Senin yaşadığın ve yaşayacağın gerçekleşmiş ve çekilmiş bir film var. Bunun senaristini, yönetmenini, film kadrosunu, yayınlan-, yayınlanacağı sinema salonlarını, premierini vesaire, bunların hepsi hazırdı. Sen üç günde yüzde yirmi deval yedin. Seçimler biteli bir buçuk iki ay oldu. Yüzde otuz deval yedin. Ya bu kadar da hızlı yükseldi Hakan Hocam. Şimdi bunu buralardan satsak mı dolar biraz stabil kalacak. Sat da gör. Bana göre. Ben çok vahşi bir e, ortamda olduğumuza inanıyorum. Tamam, Türkiye derin bir ekonomik krizde. Bunun sebep sonuç ilişkisini zaten yıllardır anlatıyoruz. Üçüncü yılımıza gireceğiz. Fakat kura baktığımızda yirmi altı lira iki bin yirmi ikinin rakamı ya. Yani yirmi beş yirmi altı liraları iki bin yirmi ikinin rakamı. Senin Merkez Bankan doları on sekiz altmışta tutmak için iki ay mücadele etti. Ve senin Merkez Bankan çok büyük dolar yaktı. Doları on dokuz liranın üstüne atmamak için. Ya hocam bugün yirmi üçten topluyor, yirmi dörtten topluyor, yirmi beşten topluyor, yirmi altıdan topluyor. O zaman niye sattın? Bak acısı vatandaştan çıkıyor. Gerek var mıydı böyle bir şey? Bir de bu hastalık dönemi vesaire. Bütün dünyanın dengesi bozuldu. Eğitim sistemi de bozuldu. Çoluğumuz, çocuğumuz tabletlere mahkum kaldı. İki, bir buçuk, iki yıl değil mi bu hastalık döneminde? İnsanların da kalitesi çok düştü. Genel ahlak bozuldu. Zaten enflasyon en büyük namussuzluk, en büyük ahlaksızlık. Toplumun ana, ana direklerini yıktı. Ahlak bozuldu her anlamda. İnsanlar, ben hatırlıyorum çocukluğumda falan yani. Herkesin sözü senetti yani. Bozuk adam çok az çıkardı. Şimdi düzgün adam numunelik olmuş yani. Bulamıyorsun ticaretinde. Her söylenene bin defa düşünüyorsun bilmem kim. Çünkü artık herkes demeyelim, e, enflasyonun ahlakı bozması diyelim.
Ticarette de ahlaksızlıklar çok fazla. Anormal. Şimdi diyorsun fırsatçılar da var. Al şimdi bu adam fırsatçı mı ya? Bu adam kamyonuyla nakliyecilik yapıyor mesela. Adam ne yapsın? Arkadaşlar, ağır mesleklerde, ağır sektörlerde insanların üstüne fazla gitmeyin. Bedeniyle çalışan insanın hakkını verin. Pazarlığınızı yapın. Pazarlık sünnet, pazarlık hak. Ama bedeniyle çalışan adamla fazla pazarlık etmeyin. Çok pazarlık ederseniz inanın yani başka bir şey ya bu. Yani beden gücüyle çalışmak, beyin gücüyle çalışmaktan çok daha zor. Oturup e, bazı şeylerin hesabını yapıp para kazanabilirsiniz, para kaybedebilirsiniz. Sermayeniz vardır, paranız vardır. Bu kadar para basılmış, bu kadar para nereye gitti değil mi? İşte bak sıkıntı orada işte. Ama beden gücüyle çalışan insanları, esnafları, kamyoncuları, bilmem ne. Yani işte adam hamallık yapıyor, eşya taşıyor, bilmem ne yapıyor. Ya tamam kapitalizm her yere vurmuş da bir işin olduğunda beden gücüyle çalışan bir adamla bir kere konuş. Sana beş diyorsa dört buçuk olur mu de. Sana beş diyorsa iki lira falan teklif etmeye büyük günah girersin, o anlamda söylüyorum. Yoksa araba alacaksın, ev alacaksın, pazarlık yaparsın, kavganı yap. Kavganı yap kardeşim. Mal alacaksın, pazarlığını yaparsın, kavganı yaparsın, güzel güzel oturursun, çayını içersin. Karşı taraf razı gelir. Verdim gitti der. Helalleşirsin. Al paranı hayrını gör dersin. Veya bir mal satacaksın, pazarlığını yaparsın. Pazarlık sünnet ama bu sünnetin de boyutunu arttırmayın yani. Bir mal alacaksanız o her şeyin bir hakkı var yani. O pazarlıkta da abartmayacaksınız. Sevmiyorum ya, çingene gibi pazarlık yapanlar var. Sevmiyorum abi. Adam geliyor mal alacak benden. Diyor böyle böyle Hakan Bey şudur budur falan. Bazıları tanıyorlar, bazıları tanımıyorlar. Her şeyi hakkıyla yapın. Dolar. Ne olur? Şu altın gümüş rasyosu bak ben size gümüşün yıl sonuna kadar otuz lira rakamını görürse şaşırmayın. Gümüş şu anda Türkiye'de değil dünyadaki en ucuz şey dolar, gümüş, altın. E şimdi bu gümüşün rasyo tarafındaki pozitif hareketleri ara ara söylerim. Gram gümüş otuz lira olur arkadaşlar ya. Olur hocam ya. Ee, bak bir litre motorin otuz liranın üstüne çıkmış. Benzin biraz daha mı yüksek? L P G'ye gelmiş. Taşıma fiyatları artacak. İşçilik maliyetleri artacak. Her şeyi fiyat çıkartabilirim. yüzde doksanda tuttururum. Dolarda benim yüzde yetmiş.
Dolar motorin litre fiyatlarının çok üstünde potansiyel taşıyor. otuz liranın üstüne de hızla atar. Bizim bu e, yapılan zamlar faizlerin zaten olması gerekenden düşük arttırmasının tek sebebi de bilinçli de var. Adam kalkıp politika faizini tek seferde elliye çekebilir. Mevduat faizini elli plus yapabilir. Bu şekilde iki ay üç ay gider. Seçim var, yapamıyorlar. Doları bilinçli şekilde deval yapacaklar. Yabancı yatırımcı yirmi beş yirmi altıdan bu enflasyon rakamlarıyla gelmez. Ağustos ayında açıklanacak Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruldu kurulalı en yüksek aylık bazdaki enflasyon rakamları karşısında <laughs> yani TÜİK enflasyonundan bahsediyorum. Cumhuriyet rekoru kıracak orada. Yani rakamlar ortada. Yani neyini gizleyeceksin? Yabancı da en akla TÜİK'in Kore'de de ortalama rakamını bulacak. Senin diyecek yıllık enflasyon çok yüksek. Bu kur çok düşük. No, no, no. Not going to. Şimdi sen yabancı olsan yirmi altıdan gelir misin? Fon yöneticisi. Fon yöneticisi olsan yirmi altı liradan gelir misin? Ben sana soruyorum hocam. Takip ediyorsun. Beğeni tuşuna basıyorsun. Eyvallah. Allah razı olsun. Beni mutlu ediyorsun. O ücretsiz. Kanalımız büyüyor. Ondan sonra sen de gelmezsin. Ben de gelmem. otuz liradan gelirsen on dokuz liradan giren, yirmi liradan girenin hali ortada. Çok sınırlı sayıda geldi. Onlar zaten bizim yerli yabancılar. E şimdi bu adam bu devali zaten biliyor. Ben size ne demiştim bir önceki faiz kararında? <laughs> Satmayın, yanarsınız. E şimdi bu faiz kararı on beşten yirmiye çıksın. Hadi beş puan da ben koyayım. yirmi beşe çıksın enflasyon rakamlarının resmi de Ağustos ayında açıklanacak. Aylık bazda yüzde yedilik etkileri neden olabilir? beşin üstünde altı gibi. E sen dolu dizgin resmi rakamlarda seksene doğru giderken enflasyon rakamlarında Amerika'daki enflasyon rakamıyla korele ettiğinde işte onu da düş. Adam bunun hesabını yapmayı bilmiyor mu? Biliyor. Vallahi arkadaşlar, dolar yürür. Dolar pis yürür. Bana göre. Ben açık net, şeffaf konuşmayı seven bir insanım. Ben fikrimi beyan ederim. Bunun ağır bedellerini de çok ödedim. Her zaman şeffaf oldum her anlamda. Ben bir adamın bir yanlışı varsa çekerim kenara, insan gibi düzgünce söylerim. Burada da kamuya açık. Net bir insan. Dedikodu yapmayı sevmem. Sır saklarım.
O yüzden ya benim düşüncelerimi destekleyen birçok unsur var. Ben size dolar düşecek diyemem. Dolar otuz üçlerden otuz beşlerden belki otuzlara düşebilir. otuz otuz üç aralarında stabilleşebilir. Fakat dolar yirmi altı lira rakamından yukarılara gidecek öncelikle. Bu yirmi yedi yirmi sekiz muhabbeti var. yirmi yedi yirmi diyor, yirmi sekiz altmış diyor, sonra yirmi altı elliler falan satılır. Ben öyle bir rakamdan bahsetmiyorum. Doların yaz sonuna doğru, bakın faiz kararı gelecek. Faiz kararının ardından enflasyon, Temmuz ayı enflasyonu açıklandığında Ağustos ayında bütün kartlar yeniden kırılacak. Ve doların fiyatı bu vergilerle artacak. Özellikle doğalgaz, özellikle akaryakıt tarafındaki kuvvetli zamlar. Çok yakında elektriğe de zam gelecek. Borsa analizi. E şimdi yani doğalgaz şirketleri falan gidecek, enerji şirketleri uçacak yani, değil mi? Yani gıda sektörü değil mi? İşte bunlar yürür. Şimdi o zaman ne diyoruz? Bu Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda bağımsız analistlerin katıldığı raporda da belirtildiği gibi beş puanlık bir faiz artışı bekliyoruz. En iyi onlar tutturuyor. Enflasyonumuz ara makasla. Ara makas atayım abiler ya, kuaför bizim saçımız yoktu biliyoruz. Ara makas şeklinde. İki aylık periyotta. Bir ay stabil durursa ikinci ay patlar. Temmuz ayında, Ağustos ayında açıklanacak. Ee, Temmuz enflasyon rakamının etkisi çok olacak. Bir de Ağustos ayında herkes Eylül'ü konuşacak. Kışa giriyoruz. Çok ciddi enerji ihtiyacımız var. Rusya ile aramız kötü. Avrupa Birliği ile yakınlaşıyoruz. Yabancı sermaye, Körfez bölgesinden para bekliyoruz. Arapları İngilizler yönetiyor. Londra bankerleri düşünüyor. Yani çok büyük enflasyonunuz var. Sizin enflasyonunuz karşısında otuz lira, otuz iki lira çok düşük rakamlardı diyebilirler. Ben doların yürüyeceğini öngörüyorum. otuz kuruşluk, kırk kuruşluk aşağı yönlü hareketler gelirse hiçbir anlam ifade etmez. Bunların iki katı sert yükselişler, elli kuruşluk düşüşler, bir liralık yükselişler. Zaten Ne dediysek onlar oldu. İnşallah yanılmayız. Hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildi. Sohbet tadında bir video çektik. Beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bunların tamamı ücretsiz. Gönlünden kopan süper teşekküre basabilir ama Türkiye'dekiler değil. Türkiye'deki zenginler de fakirleşti çünkü. Yurt dışında. on sterlin üç yüz elli milyon mu yapıyor? Gibi. üç yüz otuz milyon. Eski parayla üç yüz otuz lira. Bu kadar oldu yani. Bu hale geldik yani. Ama şimdi videomu sonlandırırken şu kelimeyi de söylemek istiyorum. Buraya kadar bekleyenleri de siz daha hiçbir şey görmediniz. Enflasyon mu? Hayat pahalılığı mı? Vergiler mi? Şu yerel seçimler bitsin Mart ayında. Bir Nisan şakası yapacaklar size, ağır şaka. O zaman işte. O zaman herkes benim ne demek istediğimi anlayacak. O zaman ne kadar söylediklerimi dikkate alın. Ondan sonra o günler yaklaştığı zaman T L, Lila, Lila. Dünya, dünyada hiçbir şey sonsuza kadar değer kaybedip sonsuza kadar yükselmez. Ama üç yıl boyunca bir buçuk iki yılı sert tutarsan dolar bir anda altı lira yedi lira bir haftada fırlarsa da onun karşılığı senden vergi yoluyla onu alırlarsa bu dans devam eder. Yabancı yatırımcı da her şeyin farkında. O yedi lira tekrardan geri gelir. Dolar da otuz üç lira gibi rakamları görür. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.